Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Arçelik klima kumanda anlatımı yapıyoruz. Açıp kapatamıyoruz. Fanımız var. Ben fan için bu hızlı mod, yumuşak hava, dikey çıkıyor. Ekonomi %60, %40, sessiz. Siz yani motor sessiz yapıyor. Şimdi derece buradan kısabiliyoruz. 30 dereceye kadar gidiyor, 18 derece kadar gidiyor. Soğut, ısıt, mod, otomatik, nem alma ve fan. Motordan da nem alıyor. Yani nemini alıyor. Bu sonbaharda kullanmamız lazım. Isıt ve soğuta basınca bu mod geliyor. Dikey, yumuşak dikeyi ayarlıyor. Şuradan tam. Böyle full yatay böyle. Sonra hijyen lon, hijyen çıktı. Lonizer, lonizer de var. Uyku modu 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat, 5 saat, 8 saat, 7 saate kadar gidebiliyor. Buradan zamanlayıcıyı 13 ayarladım. Onay dedim. Geldim. Zaman kapata geldim. Bunu da onayladım dedim. Aşağı kapat. Bunu iptal etmek istiyorum. İptal ete gelip onaya basıyoruz. Ortam sıcaklığını ölçmek istiyorsan şuna basılı tutun. Direkt 25 derece gösteriyor. Sonra burada zamanlayıcıyı basılı tutunca burada saat zıplamaya başladı. Buradan böyle saatimizi ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra onaya basınca bu zıplama gidiyor. Sonra burada uyku moduna basılı tutunca ışık, yani ışık diyor. Şöyle açtım. Açtım klimayı. Mesela ışığı kapatmak istiyorum. Gece. Bakın ışığı kapattım. Videoya görüşürüz.